Ki markaların ne iş yaptığını ve hedef kitleni paylaşırsan içerik fikirleri konusunda da yardımcı olabilirim. Her marka için ne tür içeriklere ihtiyacın olduğunu belirtmen de işimizi kolaylaştırır. Hadi başlayalım. Markaların isimleri ve faaliyet alanları neler?
Buna biraz daha sonra başlayabiliriz. Yardımın için teşekkürler. Gitmeden önce senden son bir isteğim var. Sosyolog tasarımcıyı takip edin ve paylaşın, beğenin der misin?
Tabii ki. Sosyolog tasarımcıyı takip edin, paylaşın ve beğenin.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere farklı ses seçenekleri de var. Siz hangisini tercih ederseniz kullanabilirsiniz. Ama gündelik hayatımızı planlarken içerik fikri konusunda sıkıntı çekebilirsiniz. Ya da bir tasarım yapacağınız zaman tartışacak birine ihtiyaç duyabilirsiniz ve çevrenizde bir insan olmayabilir. ChatGPT'nin yeni sistemi ve ChatGPT'nin yeni sistemi ve geliştirilmiş sesli asistan özellikleriyle işinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Yapay zeka artık hayatımızın bir parçası ve bence bunu herkes aktif olarak kullanmalı. Buna dair ufak bir paylaşım yapmak istedim. Beğenirseniz sevinirim.